Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi Trabzon Beşiktaş Galatasaray maçı var. Maça gidelim. Önce kadrolara bir geçelim. Kadrolar bu şekilde arkadaşlar. Takımın da kadrosunu görüyorsunuz.
Two teams heading for
Ball. I'm Guy Mowbray.
Galatasaray Trabzonspor maçı başladı arkadaşlar.
Former England forward Sue Smith is with me for commentary, and it's all about Super League here today.
Mertens Torreira'ya verdi. Torreira. Tara'dan Yunus.
It's Galatasaray, and they take on Trabzonspor.
Yunus Barış'a verdi. Barış sol bek oynuyor bugün.
Yeah, cheers, guys. Great to be here. I think it's important that both teams are focused from the off, though, and they start quickly.
Jacobs olmadığı için, sakat olduğu için. Şimdi Salah'ı o maçlarda performansı yükselmeye başladı.
But I'd love to see some goals.
Osimhen
Hopefully, I've not just cursed it.
alamadı topu. Şimdi Çam. Çam ne geldi?
This is the Galatasaray team sheet.
Lundstram. Çam. Tekrar Lundstram'a.
Yeah, it looks like a 4-5-1 or a 4-2-3-1.
Lundstram sağ beke döndü. Sağda
This can be quite an attacking lineup with the three progressive players behind the lone striker.
Batista Mendy.
But you've still got that defensive protection with the two midfielders holding.
Batista'dan Çam'a. Çam. Lundstram Malheiro'ya tekrar. Lundstram Okay.
This is how the visitors start the game.
Okay aldı şimdi topu. Okay ilerliyor.
Well, it's very similar, isn't it? It's so important that the number 9 isn't left isolated.
Edemişçe'ye verdi. Edemişçe Çam'a attı. Çam Vişçe'ye geri verdi.
Both teams are going to have to make sure that they get players in and around them when they get forward.
Oradan Lundstram'a tekrar. Edemişçe, Lundstram, Lundstram Okay'a geldi. Okay güzel bir orta attı. Bakalım alabilecek mi?
A move of real promise now.
Nwakaeme aldı. Eren. Eren attı. Offside mı değil mi?
And that has been adjudged to be offside.
Offside. Offside'a düştü. Buradan gördük. Şimdi Sanchez topu başlatacak. Sanchez Kaan'a verdi. Kaan ilerliyor. Mertens. Torreira. Ara. Ara sola atacak mı? Ara ilerliyor. Evet, Yunus'a verdi.
Akgün.
Yunus Barış. Barış Yunus'a.
And Mertens.
Yunus Mertens'e. Mertens Barış.
Now it needs a good ball in.
Barış gidiyor. Barış vurur mu? Orta mı atar? Kime attı? Salah'ı attı. Salah'ı yükselemedi.
And away it goes.
Çok kötü bir orta attı. Tam aldı. Şimdi kontraya çıkar mı Trabzonspor?
Unsurprising who we've singled out as our player to watch.
Çıkabilir mi? Denswil, Nwakaeme, Nwakaeme.
What should we expect today, Sue?
Nwakaeme gidiyor.
Well, he's just a natural goal scorer.
Eren Elmalı'ya verdi. Eren hızlı gitti.
Ice cold when he gets into a goal-scoring position.
Hızlı gitti. Eren hala gidiyor. Kaan önünü kapatmaya çalışıyor.
The defence are going to have to be on their toes, switched on, if they're going to stop
Olmadı. Eren orta açar mı? Pas mı atar?
And here's a chance.
him.
Nwakaeme'ye verdi. Nwakaeme vurur mu? Vurmadı. Ne yaptığı belli değil. Kaybetti topu sonunda. Muslera. Top Muslera'da. Muslera Abdülkerim'e verdi.
Abdülkerim Bardakçı.
Dakikalar 17'yi gösteriyor.
Torreira.
Torreira. Salah'ı.
Lütfen dikkat.
Salah'ı sola verdi. Barış. Barış Yunus'a verdi. Yunus tekrar Barış'a. Verkaç yapıyorlar birbirlerine.
Yunus Akgün.
Sürekli paslaşıyorlar. Barış. Barış'tan Osimhen'e.
Victor Osimhen.
Osimhen gider mi? Pasa mı düşündü? Salah'ı verdi. Kolay aradan gidiyor. Salah'ı vurur mu? Vurdu. Uğurcan. Uğurcan.
That's a great bit of goalkeeping.
Uğurcan.
That's what he's there for.
Mükemmel bir kurtarış. Salah'ı atamadığına üzülüyor tabii ki doğal olarak. Mertens topu gösteriyor. Gidin diyor. Mertens kornerde kime verdi? Ortaya attı.
Delivered into the box.
Abdülkerim vurdu. Osimhen, Osimhen.
The ball is lost and the chance has gone too.
Uğurcan devleşti yine kalesinde.
Malheiro. Batista Mendy. Batista Mendy Lundstram'a verdi.
Lundstram.
Malheiro tekrar aldı. Batista Mendy'ye verdi. Mendy'den Malheiro'ya. Malheiro verdi hızlıca ortaya Okay.
Yokuşlu.
Okay Nwakaeme'ye. Nwakaeme geri döndü Okay'a.
Okay Yokuşlu.
Okay tekrar Nwakaeme. Verkaç'a girdiler, birbirlerine paslaşıyorlar sürekli. Salah'ı Nwakaeme'den topu kaptı.
Untidy in possession there.
Salah'ı tekrar aldı. Mertens topu kaptırmayacak mı?
That's good, strong play.
Kaptırmayacak mı? Göstermedi topu Salah'ı. Salah'ı gidiyor.
Roland Sallai.
Salah'ı, oho, Salah'ın hareketlerine bak.
Mertens.
Mertens Salah'ya geldi. Salah'ı kaptırdı.
A decent move looked to be building, but that's it for now.
Eren Elmalı. Uğurcan da top. Malheiro'ya verdi. Lundstram. Nwakaeme.
Okay Yokuşlu.
Okay yokuşlu. Nwakaeme, Okay. Okay soldan dribling halinde. Geri geldi Nwakaeme. Nasıl bir orta, nasıl bir pas verdi.
Excellent reading of the game to win the ball.
Çok kötü. Mertens.
It's the right ball.
Mertens hızlıca Osimhen'e verdi. Osimhen vurur mu? Geri mi çekti? Pas attı.
Trying to carve out the angle.
Salah'ı olmadı. Salah'ı da topu kaptırıyor. Çok güzel almıştı. Mertens Salah'ı geri aldı. Salah'ı verir mi pasını?
Picked out nicely.
Verdi. Şut geldi, olmadı.
Might get another go here.
Mertens tekrar vurdu, olmadı. Yunus vurmuştu topa.
Was looking good, but nothing to come from it.
Defans topu engelledi. Malheiro ile kontra atağa çıkar mı Trabzon? Çam'a verir mi? Çam'a vermedi.
Visca.
Geriye döndü. İyice geriye döndü Mendy'ye. Mendy Okay'a verdi.
Yokuşlu.
Şu an maç iki pozisyon haricinde çok güzel geçmiyor.
John Lundstram.
Derken Edin Visca Çam'a attı pasını sağ kanatta.
That's not a bad-looking ball.
Tekrar Edin Visca.
Visca.
Çam.
Nice and easy this, just staying patient.
Lundstram.
Now, this has to be.
Edin Visca'ya verdi. Edin Visca Banza'ya verdi. Banza golü attı.
There's the opener. The all-important first goal of the game.
Trabzonspor deplasmanda 1-0 önde. İlk yarıda gelen ilk gol. Hocası seviniyor Trabzonspor'un. O nasıl çılgınca bir sevinç. Şimdi Trabzonspor 1-0 önde ilk yarıda.
And the game restarts with the score 1-0.
Maça başlıyor. Mertens'te top. Mertens sola verdi Yunus'a.
Agnew.
Yunus Barış'a verecek mi? Veremedi. Sara verdi. Sara'ya gelen topu Sara hemen gönderdi. Barış yetişemedi. Top taca çıktı.
It's gone out. Throw in to come.
Malheiro'dan Lundstram Mendy'ye. Malheiro. Tam. Visca.
Edin Visca.
Visca veremedi.
Well, as long as they keep the ball, they win the game.
Malheiro'ya geri döndü.
And possession given away.
Sara aldı topu. Sara'da top. Sara Mertens'i havadan attı. Yerden atması gerekirken. Lundstram. Banza. Top Banza'da. Banza ve top verecek. Arkadaş arıyor. Sağ kanatta var. Biri Visca'ya verdi.
Edin Visca.
Visca tekrar Banza'ya. Daha atar mı? Israrla sağ tarafta bekliyor. Israrla atmadı ve topu kaptırdılar. Sanchez. Sanchez şimdi direkt halinde çıkıyor. Topu müsait bir arkadaşına vermeye çalışıyor.
Sallai.
Salah'ı aldı. Salah'ya verdi. Salah'ı topla gidiyor. Gidemiyor. Top sakladı. Geri döndü. Hemen verdi Torreira'ya.
Lucas Torreira.
Torreira gidiyor. Verecek bir pasını veremedi. Osimhen topu alamadı. Şimdi karşı atağa geçti Trabzon.
Yokuşlu.
Okay derken ilk yarı bitti.
And that whistle brings the first half to a close.
Trabzon'un ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğü var.
İkinci yarıdayız arkadaşlar. İkinci yarı başladı.
There's the restart. Off we go again.
Tam Okay'a verdi. Okay, Lundstram, Lundstram, Okay. Okay Eren'e verdi. Eren ortaya mı dönecek derken topu kaptırdı. Torreira aldı topu. Torreira içeri doğru ilerliyor. Ortadan ilerliyor galatasaray.
Moving it forward with purpose.
Yunus'a verdi.
Something on maybe.
Yunus Mertens'e verdi. Mertens Osimhen'e attı. Osimhen vurur mu?
Looking with ball.
Osimhen vurdu. Osimhen gol attı.
And it's in! A goal to get us back to level pegging.
İkinci yarının hemen başında Osimhen'le Galatasaray beraberliği sağlıyor. 1-1 oldu. Okan Buruk'un sevinci, Batshuayi, Kerem seviniyorlar çılgınlar gibi.
Well, if we watch this again, you can see he's under all sorts of pressure, but still manages to keep his cool and he finishes it off well.
Görüyorsunuz. Gol attı.
And the game restarts with the score 1-1.
Şimdi maça eşitlik geldi. Okay Nwakaeme'ye verdi. Nwakaeme Banza'ya atacak mı? Atmadı. Geri attı Eren'e. Eren driblinge çıktı. Çok hızlı Eren.
There's a good amount of freedom here.
Eren çok hızlı. Orta atarsa güzel bir ortayla gol atabilir. Banza vurdu.
And that's what he said for.
Muslera.
It's a good stop.
Muslera topu tuttu. Kaan. Kaan ortadan Davinson'a verdi. Davinson ortadan mı kanada mı derken kanada döndü takım.
Kaan Ayhan.
Torreira sağ beke geçmiş.
Lucas Torreira.
Görüyorsunuz. Szalai ilerliyor. Szalai Mertens'e güzel bir top attı. Mertens Osimhen'e hızlıca verdi.
Osimhen.
Osimhen. Osimhen gidiyor. Osimhen vurdu. Son anda Uğurcan.
Goalkeeper ready for it. Really good stop.
Bugün 3. net pozisyonu oldu. Kurtarışlarında Uğurcan bugün güzel bir gününde. Batista Mendy Uğurcan'a döndü.
Ball played back to Uğurcan Çakir.
Uğurcan ne yapacak? Ortaya attı. Banza'ya. Topu attı. Edin Visca. Banza.
Simon Banza.
Banza verir mi? Nwakaeme'ye veremedi. Topu kaptırdı.
The hard work pays off.
Galatasaray topu kaptı.
They've won the ball.
Tekrar Sara'yla Galatasaray karşı atağa çıkıyor.
Dries Mertens.
Mertens Yunus'a verdi. Yunus. Barış. Barış Mertens'e verecek mi? Vermedi. Osimhen'e verdi boşluğu görüp.
And nicely and in.
Orada Mertens. Mertens gidiyor. Gidiyor. Pas mı atacak? Şut mu çekecek?
Oh, they've lost it.
Orta mı atacak? Ne yapacağı belli değil.
The attack is over.
Mertens'e topu kaptırdı. Solda Nwakaeme. Nwakaeme Eren'e verdi. Eren driblikleriyle bugün güzel oynayan oyunculardan biri Trabzonspor adına.
Anthony Nwakaeme.
Nwakaeme geri döndü.
Okay Yokuslu.
Ozan Okay. Okay uzun bir top attı. Vurdu.
Beautifully weighted ball.
O offside.
There's the flag.
Offside aynı zamanda topu tutamadı.
Offside.
Taca giderdi offside olmasa da. Galatasaray'da Ziyech giriyor. Szalai çıkıyor.
Giren oyuncu 22 numara Hakim Ziyech.
Yunus. Yunus'tan Sara'ya. Sara Mertens. Mertens Sara. Sara Mertens Torreira.
Dries Mertens.
Üçlüsü top alışverişinde bulundu.
Ziyech.
Bir anda attı. Ziyech ortaya pası attı ve Osimhen golü attı.
Osimhen! And it's in to put them in front.
Konuşamadım. Golün resmen geldiğini hissettim. O yüzden dilim tutuldu. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir vuruş. Galatasaray 2-1 öne geçti kendi evinde. Bugün Uğur güzel bir gününde ama Galatasaray Osimhen'le 2-1 öne geçti.
Hit with some power, some precision. Certainly a player in confident mood.
2 gol de Osimhen'den geldi Galatasaray'da.
Nwakaeme.
Nwakaeme. Nwakaeme. Uğur, Eren Elmalı.
Good passing, not looking to force it just yet.
Eren Elmalı Banza'ya verdi. Banza offside'a düştü.
It's offside.
Kaan aldı. Kaan Mertens'e. Mertens bayağı içeri girdi top almak için.
Ziyech. Now Mertens.
Barış Mertens'e verdi. Mertens Osimhen'e. Osimhen Torreira'ya.
Torreira.
Torreira Sara. Sara Torreira. Sara. Tekrar Sara. Barış'a verdi topu. Ziyech. Osimhen'e gitmedi top. Ziyech girer girmez asistini yaptı.
A little sloppy on the ball there.
Ziyech tekrar aldı topu. Barış'a verdi. Barış Mertens'e. Barış Mertens'e tekrar verdi.
Lucas Torreira.
Torreira ne biçim bir pas attı. O nasıl bir pas?
What a place to lose the ball just when the chance was on.
İki takım da birazdan oyun durar durmaz.
They could get caught out on the break here.
Oyuncu değişikliği yapacak. Çam gidiyor. Edin Visca'ya verdi. Visca geriye döndü.
John Lundstram.
Lundstram. Lundstram Okay'a. Okay çok güzel attı Nwakaeme'ye.
And that will keep the attack moving nicely.
Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme gidiyor. Vurur mu? Pas mı atar?
Genuine chance.
Nwakaeme golü attı.
And it's there!
Nwakaeme ben buradayım dedi.
A goal that draws them back on level.
2-2.
From there, he made a strong connection.
Muslera bugün çok güzel bir oyun sergilemiyor aslına bakarsa.
It's a nice goal, that.
Gününde değil gibi.
Well, what a game this is. 2-2 as they start again.
Uğurcan daha iyi oynuyor. Dakika 75 oldu.
Dries Mertens.
Mertens topu aldı. Mertens Ziyech'e verdi. Ziyech Mertens ikilisi paslaşıyor.
Ziyech.
Torreira. Top Torreira'ya geldi. Torreira tekrar Sara'ya döndü. Sara Torreira'ya döndü.
Lucas Torreira.
Sara tekrar aldı. Mertens'e verdi.
Move of real promise now.
Mertens Torreira. Torreira Sara. Sara Osimhen'e verdi. Osimhen Mertens'e verir mi?
Victor Osimhen. And this could be.
Mertens'e gelir gelmez vurdu.
It's in.
Mertens golü attı.
That gives them the lead. And well-deserved, you have to say.
O nasıl bir gol, aman Allah'ım. Gole bak. Galatasaray 3-2 öne geçti Mertens'in golüyle. Asist Osimhen. Galatasaray 3-2 öne geçti. Trabzonspor tekrar başladı.
The game restarts with very little time left for any more drama.
Gol gollü maç oluyor. Karşılıklı gollerin atıldığı maç devam ediyor.
Nwakaeme.
Son 12 dakika diyebiliriz. Uzatmalarla beraber 15-16 dakika oynanır. Nwakaeme sol tarafa Eren'e attı. Eren Nwakaeme'yi kaçırabilecek mi? Kaçıramadı.
Okay Yokuşlu.
Okay topu Lundstrom'a attı. Lundstrom.
Edin Visca.
Visca. Edin Visca Lundstrom'a attı.
John Lundstram.
Lundstrom. Çam'a attı. Çam Lundstrom'a. Visca'ya geldi.
Visca.
Visca Banza'ya attı.
Not long to go, but there could be something happening for them now.
Trabzon'un golü umudu Banza bugün. Daha iyi oynayabilirdi. Tam gidiyor. Güzel dribling attı. Pasını verir mi? Verdi. Banza vurur mu?
Chance for the equaliser. Great drama here.
Banza vurdu, gol attı. Daha iyi oynayabilirdi dedik ve ben dedi daha iyi oynayabilirim ve oynadım da dedi.
All square once again, and no wonder they're off celebrating.
Golünü attı Banza.
Sweet connection, generates so much power.
Banza skoru 3-3'e getirdi.
Not many goalkeepers would keep that out.
2 gol Osimhen'den, 2 gol Banza'dan. Sözümü geri alıyorum. Banza çok iyisin.
Akgün.
Yunus tekrar Sara'ya.
Well, if they score from this, they'll surely win the game.
Sara pası verecek mi derken son anda verdi. Osimhen hat-trick yaptı.
It's in, and it might well be the winning goal.
Aman Allah'ım neler oluyor. Osimhen çılgın. Sakatlıktan döndü. Osimhen 3. golü de attı. Kendi takımının 4. kendisinin 3. golünü attı ve hat-trick yaptı Trabzon karşısında. Galatasaray 4-3 öne geçti.
Galatasaray'ın golü
Well, underway again. Is there to be one more twist to the tale?
Bardi oyuna girdi. Okay.
Osimhen.
Okay Banza'ya verdi.
Banza.
Banza Bardi'ye verir mi? Çam oyundan çıkmış bu arada gördüğünüz gibi dostlar.
Now there might be a chance to level things.
Bardi tekrar Banza'ya verdi. Banza vurdu Muslera.
Great stop to turn the ball away.
Eşitlik golüne engel oluyor Muslera. Sanchez. Sanchez Galatasaray bir an önce hızlı atağa çıkartmak için Yunus'a verdi.
Akgün.
Yunus verecek mi Osimhen'e, veremedi. Sara'ya verdi. Sara. Torreira.
And Mertens.
Torreira Mertens. Mertens Ziyech. Ziyech Barış'a verebilir mi? Barış'a verdi ama offside'a düştü Barış.
Oh, nice vision in that pass. And the assistant raises the flag.
Bak 90 artı 2'de Barış offside'a düştü.
He's held on to the ball for far too long there. He's got to release that sooner.
Artı 2'de doldu. 3. dakikaya girdi. Maç bitecek mi? Trabzon Bardi ile bir gol daha yakalamaya çalışıyor derken Galatasaray 4-3 dev maçı kazanıyor kendi sahasında ve Osimhen
Well, that brings the match to a close. A frustrating day for the fans in attendance, and it's 3 points dropped.
Yeah, there was very little in it for much of the match, and I'm sure they'll feel they deserved at least a point from it.
yaptığı hat-trick'le beraber topu evine götürmeyi hak ediyor.
Disappointing to concede so late.